Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudkhilakum cennatin tecri min tahtiha'l enhar. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Et-tâibu mine'z-zembi kemen lâ zenbe leh." Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâl. Değerli kardeşlerim, istiğfar konumuza devam ediyoruz kaldığımız yerden inşallah. Ey iman edenler! Allah'a içtenlikle tövbe edin. Ayet bu şekilde emir buyurur bize. Allah'a içtenlikle tövbe edin. Peki Rabbimiz kullarının tövbe etmesini niçin ister? Hemen ayetin devamı bize bunu ifade ediyor. Buyuruyor ki: Asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum. Bu sayede tevbenizle birlikte, yaptığınız tevbeyle birlikte sizlerin kötülüklerini örter Allah. Yaptığınız hataları, kusurları olur ya, beşersiniz, hata yaparsınız. Kusurlarınızın, hatalarınızın örtülmesine vesile kılar Allah, affeder sizleri. Ve affettikten sonra ne mi olur? Eğer Rabbi Rahim olan Allah affederse, Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki: وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارِ ayetinde geçen ifadeyle. Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlerine koyar, bildirilir ayette bize. Peygamberler ve kitaplar gönderdiği gibi doğru yolu bulmamız için, kitaplar ve peygamberler gönderdiği gibi arınmamız için de tevbe kapımızı, kapısını bize devamlı açık tutmakta Allah. Çünkü e, tevbe kulların kurtuluşa davet edilişi, günahlarla paslanan kalplerin cilası, kararan umutların ışığı tevbe. Hal böyleyken Allah günah işleyen kullarının umutsuzluk içerisinde olmaları yerine tövbe edersem Rabbim beni affeder, Rabbim beni bağışlar umudu içerisinde olmalarını ister. Tövbelerine icabet edecektir çünkü. Ve Zümer elli üçte bize şöyle buyurur Kur'an-ı Kerim, der ki: قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ Ey günah işlemede aşırıya giden kullarım, bize hitap eder Allah. Ey günah işlemede aşırıya giden kullarım, la taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Zümer elli üçte bize böyle buyurur Allah. Günah işlemede aşırıya giden kullar, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Ve ayetin devamında Rabbimiz şöyle buyurur bize meseleyi özetlemek için. Der ki, İnna Allaha yagfiru zunube cemi'a. Bütün günahları affedeceğini bildirmiştir Allahu Teala. Bütün günahları affedeceğini bildirmiştir. İnnehu huvel gafurur rahim. Çünkü o çok bağışlayan ve merhamet edici olandır. Şimdi bize bu müjdeler verildi ve Peygamber Efendimizin hadisinde de öğretildi ki اَتَّايِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Hatalarına tövbe eden hiç hata yapmamış gibidir. Hatalarımıza tövbe ettiğimizde Rahman'ın buna olan sevincini Peygamber Efendimiz bize şöyle anlatıyor. Buyuruyor ki, adamın birisi bir yolculuğa çıkar. Ee, kulun tevbesine Rahman'ın sevincini Peygamberimiz anlatıyor. Adamın birisi bir yolculuğa çıkar ve zorlu bir yolculuk. Uzun çöl boylarından aşacak. Neticede bitkin düşer. Ee, Hacca Umre'ye giden kardeşlerimiz bilirler sıcağın ne kadar fazla olduğunu. Bitkin düşer. Bir kenara yaslanır, olduğu yerde uyuyakalır. Yorulmuştur artık. Şimdi yanında bineği var. Bineğinin sırtında yemeği var, suyu var, içeceği var, erzağı var vesaire. Yani hayata devam etmesi için unsurlar bineğinin sırtında, devesinde, atında neyse. Bugünün arabası gibi hesap edin. Gözünü uykuya dalmıştı ya, gözünü bir açar bakar ki bineği yok. Sağa koşar, sola koşar, yok. Yani ne yok? Su yok artık. Ekmek yok, erzak yok. Kaldı çölün ortasında. Susuzluktan ölecek yani kısacası. Açlıktan ölmesine gerek yok, susuzluktan ölecek. Aşırı sıcak var. Ve en sonunda sağa sola koşup sonuç elde edemeyince anlar ki ölüm kaçınılmaz son. Çünkü çöl rüzgarlarıyla beraber kum tepecikleri sürekli yer değişir. Adresi bulmanız çok zordur. Artık ölüm der kaçınılmaz, yatar yanı üzerine, son anını, ölümünü beklemeye başlar. Aşırı sıcakta zaten dili damağı kavrulmuştur. Bir hışırtı duyar, bir ses. Gözünü açar bakar ki karşısında bineği hazır duruyor orada. Sırtında suyu var, ekmeği var, erzağı var, yiyeceği var. Yani hayata devam edeceği malzemeler geldi bineğinin sırtında. Ve kul bunun heyecanıyla, bunun coşkusuyla der ki el açarak Allah'a, Ya Rabbi ben senin Rabbinim, sen benim kulumsun.
Ters bir ifade söyler. Heyecandan dili damağına karışır, eli ayağına dolaşır. Tabiri caizse Peygamberimiz anlatıyor. Öyle heyecanlanır ki, Ya Rabbi ben senin Rabbinim, sen benim kulumsun der. Heyecanından söylediği kelimeyi art niyetle değil tabi. Yanlışlıkla söylediği kelimeyi fark ediyor musunuz? İşte bu kulun bu heyecanından ötürü Rahman'a karşı hitabını bile karıştırmasının sevincinden daha fazla sevinir Allah kulunun tövbe etmesine. Peygamberimiz anlatıyor bunu. Allah kulun sevincine, kulun tövbesinin sevincini kulun suya, erzağa ulaştığı sevincinden çok daha fazla sevinçle karşılar. Yeter ki Allah'a yönelişiniz olsun. Yeter ki Allah'a tövbeniz olsun. Şimdi değerli kardeşlerim, e, az önce ayet okuduğumuzda sonunda ne dedik? La taknatu min rahmetillah dedi değil mi ayetin devamında? Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ey günah işlemede haddi aşan kullar, ey günah işlemede aşırıya kaçan kullar, günahta sınır tanımayanlar, yaptığı günahları aman canım bunda da ne olacak ki diyerek önemsemeyenler, günahta haddi aşan kullar, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Kur'an-ı Kerim öğretiyor bize. Günahınız ne kadar çok olursa olsun, ümide, ümitsizliğe kapılmayın, ümidinizi kaybetmeyin, karamsar olmayın. Müslüman olan kişinin kalbinden ümitsizlik vasfı kaldırılmıştır. Müslüman beynel havfi ve raca arasında, yani ümit ve korku arasında, cennete gideceğinin ümidiyle, ama son anımızı bilmiyoruz değil mi? Son anımızda nefsimize mağlup olacağımız endişesiyle, Allah muhafaza cennete düşer miyim korkusuyla, beynel havfi ve raca arası terazi, ümit ve korku arasındadır mümin olan kişi. Fakat unutmamak gerekir ki Müslümanlar, bilelim ki Peygamber Efendimiz bize şöyle öğretiyor. Hatalarımız, kusurlarımız, yanlışlarımız var. Yanlışımızın olacağını zaten öğretiyor Peygamber Efendimiz. Buyuruyor ki, Kullu beni Adem'e hattâun. Her insan hata edecek. Her insan hata eder. Hatasızlık mümkün değil. Hatasızlık mümkün değil. Beşer olarak hatasızlık istenmiyor bizden. Ama ve hayrul hattâin et-tevvâbûn. Hata işleyenlerin en hayırlıları tevbe edenlerdir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Dün hatırlarsanız Hazreti Musa'nın Tur-i Sina'da e, yaşadığı bir durumu Rahman olan Allah'a Ya Rabbi en günahkar kulun kimdir diye sorduğu sorunun cevabını ve peşi sıra en günahsız kulun kimdir diye sorduğu sorunun verilen cevabını anlatmıştım. Değerli kardeşlerim, yeri gelmişken paylaşalım. İnsanları görüyoruz değil mi? Hatalarımız var, kusurlarımız var. Bizim de başkalarının da. Ama herhangi bir Müslümanı herhangi bir yaptığı kusurdan ötürü ayıplama meselesi. O şunu yaptı, bu bunu yaptı, şu şunu söyledi. Başkalarının kusurlarını dillendirme meselesinden bahsediyorum. Başkalarının yaptığı ayıplar. Bakınız Peygamber Efendimiz bize öğretiyor ki aklımızın bir kenarında bir kalsın. Kim Müslüman kardeşini işlediği günahından tövbe ettiği halde, olur ya, işlediği günahı görmüşsünüzdür ama belki gece pişman oldu, gecenin bir yarısı herkes uykudayken serdi seccadesini, geldim Allah'ım dedi belki. Affet Allah'ım, hatalarıma pişman oldum Allah'ım dedi belki. Günahımla geldim Allah'ım dedi. Hatasına tövbe etti Allah'a ve belki de tövbesini kabul ettirdi. Ben hatasını biliyor olabilirim ama tövbesinden haberdar olmayabilirim belki. Halbuki belki kabul ettirmiştir Allah'a tövbesini. Benim Müslüman bir kişinin yaptığı hatadan ötürü onu eleştirmem, onu tövbesinden haberdar olmadan kötülemem. Peygamber Efendimizin ifadesiyle kim Müslüman kardeşini işlediği günahından tövbe ettiği halde o günahtan ötürü ayıplarsa şayet, Allah muhafaza, bilerek bilmeyerek bu yanılgıya düşebiliriz. Aklımızda bulunsun. O günahtan ötürü ayıplarsa şayet kişiyi yaptığı bir hatadan ötürü Müslümanı o günahından ötürü ayıplarsa, şuna bak şuna, şu da neler yapıyor, ayıplarsa şayet, o kimse ölmeden önce o günahı işlemekle cezalandırılır. Yani bir kardeşimizin bir günahı var. Şuna bak şuna neler de yaptı diye dillendirdim. Halbuki gece belki Allah'a tövbe etti. Affettirdi kendisini belki Allah'a. Geldim Allah'ım dedi. Hatalarımla geldim ya Rabbi dedi. Senden başka kapı mı var ki geleyim? Kusurumla geldim Allah'ım. Nisyanımla geldim Allah'ım. Kulluğumun gereğini yerine getiremeden geldim Allah'ım dedi belki. Hatasını tövbe ettirdi. Tövbesini kabul ettirdi Allah'a belki. Ama ben dedim ki ya şuna bak neler de yapmış. Hatasını dillendirdim. Peygamberim bana öğretiyor ki kişinin işlediği günahla alay eden kişi, dillendiren kişi o günahı işlemeden ölmeyecek. Peygamber Efendimizin ifadesiyle. Yani Allah ona rahmet edip affeder.
Aynı sıkıntıyı senin başına verebilir Allah muhafaza. Bir başka kardeşimizin başına gelenle sevinmek Müslüman şiarı değildir zaten. Bir başka arkadaşımızın yaşadığı mağduriyet, zorluk, günah, sıkıntı, olumsuzluk namına ne varsa Müslüman şiarı değildir. Neden mi? Peygamber Efendimiz bize ne öğretiyordu? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Müslümanlar, hiçbiriniz kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe gerçek manada iman etmiş olmazsınız. Peygamberimiz öğretiyordu değil mi bunu? Kendin için istediğini Müslüman kardeşin için de isteyeceksin. Kimsenin benimle alay etmesini istemem değil mi? Benim gururumu rencide etmelerini, beni aşağılamalarını istemem değil mi? İşte aynen bunun gibi. Ben de bir başka Müslüman kardeşimin günahı sebebiyle, kusuru sebebiyle, hatası sebebiyle her neylese şayet aşağılama hakkına sahip değilim. Hüküm verecek olan ben değilim çünkü. Benim de o kulun da Rabbi olan Allah'tır hüküm verecek olan. Rabbim bilerek hataya düşürmesin bizleri. Göz açıp kapayıncaya kadar da nefsimizle baş başa bırakmasın ki farkına varmadan hatalara düşmeyelim. Hatalara düçar olmayalım. Nebbi ibadi inni enel gafurur rahim. Ne güzel öğütler var değil mi dinimizde? Muhammed'im duyur insanlara, ilan et, anlat insanlara. Nebbi ibadi. Bir ayrıntı belirteyim burada, bize Kur'an-ı Kerim öğretiyor ki Allah kendisine izafe ediyor bizleri inşallah. Rabbim kendisine layık kul eylesin bizi. Nebbi ibadi, kullarıma duyur Muhammed'im. Bizi kendisine izafe etti Allah. Kullarım diye hitap etti bize. Ne güzel bir bahtiyarlık değil mi? Ne güzel bir bahtiyarlık. Rabbi Rahim olan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri mübarek Ramazan ayına ulaştırdığı için, mübarek Ramazan günlerine oruç tutma fırsatı verdiği için, iftar vakitlerine, teravih vakitlerine ulaştırdığı için sonsuz hamdü senalar olsun. Verdiği her nimete inşallah. Elhamdülillahi ala kulli hal. Verdiğin her nimete sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. <clears throat> Diyor ki Muhammed'im duyur kullarıma, onlara anlat. Tekit ediyor, teyit ediyor. Tekraren tekraren ifade ediyor. Ben inni enel gafurur rahim. Ben gafurur rahimim. Bağışlayanım, affedenim. Kullarımın hatalarından dönüşlerinde onları affedenim ben. Allah bağışlayıcı olduğunu ifade ediyor. Müslümanlar, Rabbi Rahim olan Allah yüz merhametini parçalara böler birer birim olarak. Ve doksan dokuz rahmetini katında muhafaza eder, bir rahmetini yeryüzüne indirir.
Bir rahmetini, doksan dokuz rahmeti kendi katında zaten. O bir rahmetiyle anne evladının ayağına diken batmasına razı olmaz. Hayvan bile evladını emzirirken başına bir zarar gelmesin, çiğneyip de öldürmeyeyim diye sakınır. O bir rahmeti sebebiyle Rabbi Rahim olan Allah'ın rahmetinin enginliğini burada daha iyi anlayabiliyor muyuz değerli kardeşlerim? doksan dokuz rahmetini kendi katında bırakmış ve neticesinde inşallah Müslüman olarak göç eylemeyi Rabbim nasip eylesin. Ha, eksiğimiz var, fazlamız var, yanlışımız var, kusurumuz var. Yaratılış gayemize göre belki yaşayamıyoruz ama Rahman'ın ümidinden, Rahman'ın rahmetinden ümidimizi asla kesmiyoruz değerli kardeşlerim. Çünkü Kur'an-ı Kerim bize öğretiyor ki La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. Müslümansanız şayet Allah'ın rahmetinden ümit kesemezsiniz asla. Rabbim inşallah doğrudan cennete gidenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Engin rahmetini, mağfiretini bize de tecelli eylesin. Şirk hariç, bunu her zaman söylüyoruz. Şirk hariç Allah'a başka ortak koşmak, Allah'la beraber başka ilah olduğunu e, ifade etmek, kabul etmek gibi Allah muhafaza. Rabbim bu tür hatalardan muhafaza eylesin. Şimdi Allah'tan başka kapı, e, <clears throat> Allah dostunun bir tanesi yanından bir sarhoş geçer. Öğrencileri ha şuna bak, sarhoşa bak gibi ifadelerle alay ederler. Hani az önce dedik ya Allah o kula e, merhamet eder, belki aynı kusuru bize verir Allah muhafaza. Sarhoşa bak der gibi alay ederler. Allah dostu der ki bu Allah'ın yapma dediği bir fiili yaptı. Sarhoşluk olarak emaresi vücudunda görülmeye başladı. Eğer bizim her işlediğimiz günahın sarhoşluk gibi bir emaresi olsa, o tür dışarıya yansıyan yönü olmuş olsa, hiçbirimiz başta ben olmak üzere ayık gezemeyiz değil mi değerli kardeşlerim? Şapkamızı önümüze koyalım, kendimizden hesap edelim. Eğer işlediğimiz günahların, kusurların, Allah'a karşı yaptığımız yanlışların sarhoşluk tarzı bir emare ile dışarıya yansıyan yönü olsa, İnsanlar görebilseler bunu ya da alnımızda yazsa, bugün şu günahı işledi, bugün şunları şunları işledi diye alnımıza yazılsa, Allah muhafaza. İnsan içerisinde çıkamayız değil mi? Ayık gezenimiz olmaz belki, Allah muhafaza. Kusur insanla malum. İnsan kusur sahibi. Peygamber Efendimiz öğretiyor bunu. Kullu beni Adem hata. Her insan hata eder. Hatasızlık yok ama hatada ısrar yok. Hatadan dönüş var. Hatadan vazgeçmek var. Suya düşen kişi değil, sudan çıkmayan kişi bu olur değil mi? Olur ya, denizin kenarında gezerken korkuluklardan aşağı düşmüş olsam, hemen çıkarsam sorun yok, en fazla ıslanmış olurum.
Ama eğer çıkmayacak olursam az sonra dalgalarla batabilirim aşağı doğru, değil mi? Boğulup gidebilirim. Hataya düşmek bizim için var zaten. Hata bizim için var. İnsan olmanın gereği. Ama şu mübarek Ramazan içerisinde farkındasınız. Hataya meylimiz daha da azaldı değil mi? Yanlışa meylimiz daha da azaldı. Kötü düşüncelerimiz daha da azaldı değil mi? Ne güzel bir iklim var. Ruh dünyamıza da zihin dünyamıza da ne güzel bir sükunet, ne güzel bir sekinet verdi değil mi? Daha az hataya yöneliyoruz. Daha az kötülük düşünmeye başlıyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz öğretti ki Ramazan girdiğinde cennetin kapısı ardına kadar dayandı. Şeytanlar zincire bağlandı. Yanlışa yönelecek unsurumuz azaldı. Özellikle kendimiz nefsimize tabi olmadığımız sürece, yanlışa düşmek için gayret etmediğimiz sürece, yanlışa meyletmediğimiz sürece şeytanlar zaten zincire bağlandı. Dolayısıyla beni hataya sevk edecek unsurlar tamamen şu an kelepçeli vaziyette. Bana düşen de hakkıyla kulluk yapabilmeye gayret göstermek. Fırsatı da iyi değerlendirebilmek, affettirebilmek kendimizi. Rahman olan Allah bir fırsat verdi değil mi? Şimdi Peygamber Efendimizin, ben dün ifade etmiştik ya, ben günde yetmişten fazla kez tövbe ediyorum demişti. Tevbeyi ihtiyacı olduğu için yapmış değildi Peygamber Efendimiz. Tevbeyi bize usul öğretmek için yapıyordu değil mi? Yani kullarım dilinizden tevbeyi, istiğfarı eksik etmeyin diyordu. Şimdi e, İmam Caferi Sadık e, Peygamber Efendimiz'den şöyle rivayet eder ki, Allahu Teala'nın nimetlerine kavuşan kişi bu nimetlere hamd ve şükür etsin. Nimet verdiği zaman Allah'a hamd edin. Ama rızkı azalan kimse çokça tövbe istiğfar etsin. Dün Hasan-ı Basri'nin örneğini anlatmıştım ya. Hani gökten yağmur yağmıyor, ne yapalım dediklerinde istiğfar edin demişti. Evladımız olmuyor, ne yapalım denildiğinde istiğfar edin demişti. Maddi olarak darlık yaşıyorum diyene de istiğfar edin cevabını vermişti değil mi? Tevbe edin Allah'a, yönelin Allah'a ya Rabbi. Kusurlarımla geldim Allah'ım, hatalarımla geldim Allah'ım. Yaratılış gayeme göre yaşayamıyorum Allah'ım. Siz Allah'a istiğfar edin. Allah gökten rahmetini de yağdıracak. Sizi mallarla ve evlatlarla da tezyin edecek. Ayette geçiyor bunun ifadesi. Ayette geçiyor müjdesi. Değerli kardeşlerim. Şimdi zaman zaman hutbe dualarında duyuyoruz değil mi? <clears throat> Hocalarımız ne okuyorlar? اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ diyorlar değil mi? Ne demek? Ben insanım, hata yaptım. Hata yapacağım zaten. Hatayla e, malulüm çünkü. Ama اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ, günahlarına tövbe eden, hatalarından vazgeçen kişi kemellâ zenbeleh.
Hatasından vazgeçen kişi hiç günah işlememiş gibidir. Bu, bu cümleden hareketle en iyi silgi tevbedir değerli kardeşlerim. Çünkü eğer tevbeniz samimi ise leke tutmaz. Çamaşır deterjanlarına benzemez bu. En iyi silgi tevbedir. Eğer samimi ise tevbeniz leke tutmaz gönlünüzde. İşlediğimiz her günah siyah bir nokta oluşturur kalbimizde. Öyle ya, bembeyaz kağıdı elimize alsak, beyaz kağıda mürekkebi dokunsak kenarlarını tane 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 her işlediğimiz günahta mürekkebi ucunu dokundursak oraya. Kısa süre sonra simsiyah bir kağıt olur değil mi? Artık beyazlığı kalmadı. Beyaz kağıttı ama beyazlığı kalmadı artık. İşte günah da aynen böyle. Kalbimizde perdeler oluşturur, dağlar oluşturur değerli kardeşlerim. O dağlarla varılmaz Allah'a. O dağları aşarak varamazsın Allah'a. Tevbe bu dağları yerle bir etmek içindir zaten. Eğer samimi ise tevbeniz, leke tutmaz kalbinizde günahlar. Rabbim tevbelerimizde samimi olmayı nasip eylesin. Ve Müslümanlar, son pişmanlık fayda verir, bunu unutmayalım. Hani söylenile gelen bir ifademiz var ya, son pişmanlık fayda etmez derler. Can boğazdan çıkmadığı sürece son pişmanlık fayda verir. Son anımızda iman ile Kur'an ile göç eylemeyi Rabbim nasip eylesin. Hele ki eğer bir de pişmanlığımızı mümkünse gözyaşıyla süsleyebiliyorsak, hiç değilse ağlamaklı bir hal alabiliyorsak, neden mi? Peygamber Efendimiz bize öğretiyor ki, Aynan la temessuhumen nar, aynun beket min haşyetillah ve aynun batet tahrusu fi sebilillah. İki göz vardır ki onlara cehennem ateşi asla ve kat'a dokunamaz, yakamaz o gözleri. Aynun beket min haşyetillah. Allah korkusundan ağlayan göz, Allah için ağlayan göz. Ve aynen batet tahrusu fi sebilillah. Ve Allah için nöbet tutan göz, Mehmetçiğimizin gözü mesela. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin inşallah. Havada, karada, denizde her daim kahraman Mehmetçiğimizi mansur ve muzaffer eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihai günlerimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Dün son cümlemizde ifade ettiğimiz üzere işlediğimiz günahların büyüğü küçüğü değil mesele. Kendisine karşı günah işlediğimiz Rabbi Rahim olan Allah'ın azametidir mesele. Rabbim kendisinden gafil kılmasın. Günahları gözümüzde küçük gösterecek vesveselere fırsat verdirmesin Rabbim. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Hatalarına tevbe eden hiç hata işlememiş gibidir. Rabbim son anımızda iman ile, Kur'an ile göç eylemeyi nasip eylesin. Ne için yaratmışsa onun için yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ramazan'ın bereketinden istifade ederek Ramazan'ın hürmetine doğrudan Reyyan'a gidenlerden olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.